Herkese mutlu bayramlar. PITBULL Token'ın son incelemesini yapacağız. Güncel ne var, nasıl bir şey? Çevirisini de yapın sayfanın. Orijinal Twitter sayfası. 175.000 takipçi var. NFT koleksiyonundan falan bahsetmiş. Liz Wallet ortak en büyük piyasa oranı Liz tarafından kazanan avantaj atılmak için geliştirilmiş. Piyasa PITBULL şu anda listelenen ICrypex. ICrypex Türkiye'nin en büyük borsalarından biri. PITBULL yaratıcısının başlangıçtan itibaren sahipliğinden var ve topluluğa verilen L'ye yakan bir otomatik bahis belirtisi. iCrypex'te PITBULL güzel bir şey. PITBULL yeni yeni listeleniyor. Listelenmesi, artması. Bu güzel bir şey. Yakından bahsetmiş. Geçen bunları paylaşmıştık zaten. Şimdi Pitbull'un token'ına baktık. Holders'ına bakalım şu an. 108.706 holders. Aklınızın bir tarafına not edin. Ben unutabiliyorum. Yani 508.706 holders'ı var. Bakalım bir iki hafta sonra, bir ay sonra, bir iki hafta değil mi? Bir ay sonra falan bakalım. Her ay güncelleyelim yani kendimiz bir not edelim. Bunun holders'ı ne kadar oluyor? Buna bakalım. Kötü bir holders değil. 508.000 holders'ı var. Grafik incelemesine baktığımız zaman son 7 gün grafiğine bakalım. Size bir şey diyeyim mi? Stabil gidiyor şu an. Şu an stabil. Alınabilir mi? Bir kısım yatırım, bu da anlatılmış bir şey YATIRIM TAVSİYESİ DEĞİLDİR. Kendi düşüncelerimizi dile getiriyoruz. Herkes kendi düşüncelerini irdeleyip yapsın ve sadece kripto paralara yatırım yapmayın. Bir pasta dilimi gibi yapın yatırımlarınızı. Bunu her videomda söylüyorum ve yeniliyorum. Paranızın durumuna göre, yatırımcının durumuna göre gayrimenkul alın, oto alın, alas alabilirseniz alas alın. Bunlar hepsi değerlenen varlıklar. Efendime söyleyeyim, döviz alın, kıymetli madenlerden alabilirsiniz. Gümüş, altın, platin.
Onun dışında kalan bir kısmını da bir pasta diliminizde, o pastanın bir dilimi de kripto paralar olacak. Ve o pasta dilimi de kendi arasında dilimden ayıracaksınız. Coinler, altcoin'ler hangisini yaparsanız. Yani hangisini ararsanız kripto paralardan sadece dediğimiz bir tek kripto paraya yatırım yapmayın. Ve yatırım yaptığınız kripto paranın da sadece bir ürününe yapmaya, farklı ürüne yatırım yapın. Kredi çekip girmeyin bu işlere. Evinizi, arabanızı satıp girmeyin bu işlere. Çok az bir parayla girin. Size üzmeyecek, kaybettiğinizi üzmeyecek paralarla yatırım yapın. Herkese mutlu, huzurlu bayramlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Pitbull'la ilgili ben Pitbull'a olumlu bakıyorum. Olumlu umutlarım var. Ben yatırım yaptım. Zarar da edebilirim. Kazanç da elde edebilirim. Bu bana ait bir şey. Bu beni ilgilendirir. Siz ne yap? Size şunu yapın, bunu yapın demiyorum. Teşvik de etmiyorum. Ben bunu yatırdım bir kısım. Bekliyorum. Hedefim de 2-0 silmesi. 2-0 sildiğinde benim için tamamlanacak. Komple diyorlar ya. Tamam bitti. Ben çıt gidiyorum. Çıkıyorum. Elde etmem o. 2 sene, 3 sene, 4 sene. Bir bakarsın 2-0 silme yerine 2-0 da ekleyebilir. Risk. Herkese huzurlu bayramlar diliyorum.